Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben e, neredeyim? Oyun alanındayım. Burada tüymeye çalışıyorum ama tüyemiyorum. E, duyun arkadaşlar değil. Değil buna bineyim. İşte ayak kayışıyor mu? Sen bin ya bin. Ben de buna bineyim bari. İşte hem yapmak için ya. Ne var? Deyin arkadaşlar. Buraya hepsi oynuyor. Deyin. Deyin. Deyin şimdi bakın.
Okula gir istersen. Okula gir.
Oturayım. Burada hapishane yok mu ya?
Yok.
Yok.
Hastane var.
Hastane. Deyin arkadaşlar. Anne şimdi tam buraya yatıyorsun. Ya, yapma anne.
Ben buraya yatıyorum.
Yapma. Bu ne?
O başına takıyorsun.
Bana büyük geldi. Şunun içinde de var bakın. Arkadaşlar. Bir şey yok. Bir tek işine bakın.
Onlarda normalde malzemeler varmış ama şu anda yok. Çünkü hepsini çıkarmışlar. Bak burada. Bak burada hepsi. Çıkarmışlar. Gel okula bakalım bir de.
Oturuyor atayı arkadaşlar.
Yan tarafta okul.
Oturmuş. Böyle. Gördüğünüz.
Evet.
Çok yer. Gördüğünüz gibi.
Rakamları öğreniyorum diyor.
Evet. Burada oturaklar var. Burada da burada kitap koyuyoruz.
Kitap yeri var.
Böyle bir şeyler var.
Karşıda tahta var.
Tahta var, yaşıyoruz. Ama taramamış yok.
Kalem yok. Gel müzik odasına bakalım.
Ne?
Müzik odasına bakalım.
Müzik odasına.
Burası da müzik odası.
Burası.
Evet.
Çalışmıyor.
Çalışıyordur bence. Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor. Bu ne?
Çalışmıyor herhalde. Evet. Çalışmıyor anneciğim. Şey var bak orada.
Ne? Ne var?
Yerdeki. Unuttum adını.
Adı ne? Pendiyen.
Bak bu hoppala.
Pendiyen.
Ah.
Pendiyen adı.
O penguen bunu da vurunca çalıyor ya. Darbuka. O.
<laughs> Arkadaşlar değil.
Evet. Darbuka orada da var. O değil anneciğim, yerde. Piyanonun altında.
Aa evet. Hadi deyin arkadaşlar bir şey bilelim. Deyin.
Yemek odası.
Hayır, burası sinema.
Sinema.
Burası sinema.
Sinema çok güzel sinema. Denizden açıyorum. Bakın burada yemek yeme var.
Yemekhane.
Evet. Yok. Güzel çok güzel.
Gel.
Var. Arkadaşlar şuna bakın.
Ben oradan çıkamam ama.
Ben buradan çekeceğim.
Çıkamadı İlkim.
Ne?
Çıkamadın.
Arkadaşlar tutamadım.
Gel, bu taraftan giriş var.
İyi.
Şu taraftan.
Ben buradan biraz alabilir miyim? Bakın arkadaşlar. Ben de oynayabilir miyim sen de? Ama bir tarafı. Ben de oynamış. Ben bir şey oynamıyorum ki. Ben de oynuyorum. Ben de
Hadi çık yukarıdan.
Anne çok eğlendik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Tam buna gelebilirsin.
Ben de mi geleyim?
Ben de gelebilir miyim buraya?
Tabii ki de oyun alanı burası.
Evet. Gelebilirsin. Anne burası nasıl bir yer ya? Basamaklar var.
Peki ben nasıl geçeceğim?
Tutarsın. Sen de tutar. Anne buradan tak.
Ben oradan nasıl geçeceğim peki?
Vay. Vay düştü.
Tamam, sen geçtin mi? Şöyle geçeyim ben de.
Gel. Vurma dedi ya.
Tamam. Dikkat et.
Buraya da. Buradan da var.
Benim geçmem bayağı bir zor oluyor. Ben nasıl geçeceğim?
Buradan ayadan geç.
Yetişemiyorum sana. Tamam. İlkim çok zor oluyor.
Anne nereye? Buraya da geçi.
Ben oradan kayamam.
Kayarsın.
Hayır, ben kayamam.
Ne?
Peki.
Gel.
Geliyorum.
Ama çok şey.
Çantam var. Allah.
Gel.
Hadi bakalım.
Aa!
Şimdi aa! Ah. Oo, top alanına çıktık.
Çok güzel.
Evet.
Kaplan geliyor. Koşun koş. Gel taksi. Koşun koş. Kaplan geliyor. Koşun kaplan geliyor. Koş, hayır. Gelmeyecek. Gel anne. Bir daha çayayım mı?
Hayır, ben korkuyorum.
Ben çok.
Çıktım sonunda. Ters dönüyorsun. Döndüreyim mi seni? Nasıl döneceksin?
Dört.
Gideyim buradan arkadaş. Arkadaşlar gelin.
Buradan çıkamayız.
Hayır buradan çıkışta.
Oradan da çıkamayız bence. Ama arkaya bir yere gidiliyor oradan.
Gel. Gel. Sen fermuarını açayım.
Bekle.
Fermuar burada.
Tamam, geliyorum. Aa, çekil bakalım.
Fermuarını açtın orada.
Açtık. Hadi gel.
Hayır burayı açmadım.
Burası nereye gidiyor?
De.
O taraf bir yere gitmiyor. Buradan gideceğiz. Ben oradan geçemem. Ben şuradan çıkayım mı İlkim?
Hayır gel burada.
Ama ben oralardan geçerken zorlanıyorum.
Ver kamerayı.
Tamam, ben tutuyorum. Hoppala.
Yine buradan.
Tamam, geç sen.
Kamerayı bana ver.
İlerle biraz, ben tutuyorum.
Hayır kamerayı bana ver.
Geç anneciğim.
Bunlar çıkmıyor.
Hayır, onlar çıkmıyor. Yukarıya çıkmayalım bence.
Sen taşımıyor kendisi.
Çıkılıyor ama çıkmayalım.
Buradan tutamıyor.
Labirent gibi buralar.
Ay.
Nereden çıkacağımızı şu an tahmin edebiliyorum sanırım.
Gel.
Az önce girdiğimiz yerden çıkacağız bence.
Ben de.
Sence?
Hayır.
Ha.
Hayır.
Aa, geçemiyorum, bacaklarım ağrıdı benim. Eğilmemiz gerekiyor burada.
Bak. Gel.
Geliyorum, bekle beni.
Gel.
Yukarıya çıkartma beni.
Sen.
Eğilerek geçiyorum. İlkim hayır, kaydıraktan kaymak istemiyorum.
Aynı çarşı.
Sen oradan kay, şuradan. Ben içeriden çekeyim seni, bekle. Bekle. Şuradaki kaydırak. Oraya gel.
Uygar, oyun süren doldu. Uygar, oyun süren doldu.
Hadi. Neredesin? Gel bakalım.
Gel burada. Evet, buradan açtım. Çıkalım hadi. Oha. Hadi. Gidelim değil mi? Ben başka bir yere gideceğim ya. Ama gel buraya. Atlayayım ya. Gel. Otur. Ya. Otur şimdi.
O gitmeyendi sanırım.
O gidiyor.
Yapayım.
Hadi videoyu kapatalım, sen birazcık eğlen.
Tamam, bay bay arkadaşlar.
Tamam. Başka? İstersen hastaneye git.
Bay bay.
Orada sessizlikte söyle.
Tamam.
Gel. Geç.
Arkadaşlar videomuza görüşürüz. Bay bay.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Hoşça kalın. Öpücük atar mısın arkadaşlarına? Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum.